Tekrar merhabalar değerli arkadaşlar. Dün özellikle bahsetmiş olduğumuz Enka, e, bugünkü açılışına baktığımızda Enka'yı e, diğer hisselerden ayırarak güçlü bir hisse hareketi olduğundan ve bu hareketin kademeli bir şekilde e, tutunma isteğinin devam ettiğinden bahsediyorduk. Endekse göre güçlü seyrettiğinden bahsediyorduk. Görüldüğü üzere endeksin üzerinde giden ender kağıtlardan, hele bugünkü e, durumda ender kağıtlardan biri. Hemen tablomuzu e, T L'ye çevirelim. Dün bahsetmiş olduğumuz o yukarıdaki üst noktaları deneme isteği, dört elli dört elli bir bölgesini deneme isteği devam ediyor. Yani e, görüldüğü üzere aslında e, bu önemli bir bilgi. E, bunu Türkiye'de e, çok fazla kişinin yaptığını da zannetmiyorum. Türk lirasını e, endeks bazına çevirdiğinizde trendi e, yorumlayarak piyasa düşse de bu, bu tür kağıtları yakalama ihtimaliniz oldukça yüksek. Bu çok önemli bir bilgidir. E, bunu e, net olarak söyleyebilirim. Hisse senedi, illa ben hisse senedi istiyorum diyenler için bakılması gereken yöntem T L bazında değil, e, yüz endeks bazında bakmakta fayda olacaktır. Eğer trend okumasını da biliyorsanız e, burada hareketleri görürsünüz. Ki geçen sene bizim özellikle e, tabii bunu sık sık e, e, paylaşıyoruz ama daha önce e, bizi takip edenler hatırlayacaklardır. E, geçen sene tavsiye ettiğimiz dört beş tane kağıt vardı. Biri Beşiktaş, görüldüğü üzere bu yöntemle biz Beşiktaş'ı bir doksandan altı buçuklara kadar e, hareketi yakalamıştık. Aynı şekilde e, çok önemli bir e, hisse daha Arçelik. Arçelik'te de hemen hemen e, e, piyasa üzerinde e, endeksten daha fazla getirisi olan kağıtlardan biri olduğunu e, söyleyebiliriz. Arçelik'te geçen yıl tavsiye ettiğimiz kağıtların başında geliyordu ki oradaki ralliyi de görüyorsunuz. E, aynı şekilde e, üç dört hisse daha e, vardı ve biz çok fazla hisse paylaşmadık son bir buçuk yılda ama paylaştığımız hisselerin hareketini de görüyorsunuz. Yapılması gereken T L bazında değil, e, endeks bazında hisselere bakmak olacaktır. Neden? Çünkü en iyi piyasada da endeksten eğer güçlü trend hareketi görüyorsunuz fiyatın yukarı gidebileceğini. Zayıf piyasada da endeks düşerken endeksten daha dirençli olabilecek hisseleri bulabilirsiniz. Endeksten daha fazla gidebilecek hisseleri bulabilirsiniz. Bu da bizim size kurslarda paylaşmış olduğumuz en önemli ipuçlarından birkaç tanesinden bir tanesi. Daha doğrusu oldukça fazla eğitimlerde zamanlamaya yönelik çalışmalar yapıyoruz ama bu tarz yorumları da ara ara sizlerle paylaşmayı düşünüyoruz. Evet, Enka'da dediğimiz gibi hareketin güçlendiğini görüyoruz. Tüpraş'a isterseniz bir e, tekrar göz atalım.
Evet, Tüpraş'ta görüldüğü üzere yüz endeks bazında baktığımızda relatif yani diyoruz. Bir tutunma isteği var, bir tepki isteği var. Bunun devamı gelebilir bu anlamda ama en azından bugün Tüpraş'ta elli yedi altmış beşin üzerinde, altmışın üzerinde bir hareket görecek olursak bu biraz ciddi rahatlama getirebilir. Petrol fiyatlarıyla bağlı oldu olarak düşündüğümüzde gayet olumlu diyebiliriz. Dün Afyon Çimento ile ilgili sorular vardı. Afyon Çimento hemen şöyle bakalım. Bugünkü hareketi evet tekrar dokuzların üzerinde. dokuzların üzerinde dokuz otuz ihtimalinden bahsetmiştik. E, aşağıda sekiz otuzun bir destek olabileceğinden bahsetmiştik. Gün içi geri çekilmelerde bakın e, burada özellikle e, bir dakikalık grafikleri bile çalıştığımızdan e, bir dakikalık grafiklerin bile nasıl çalıştığını dün gördünüz. E, hatta ilk e, şu hareket daha e, dokuzlara yakınken sekiz seksen sekiz doksanlar bölgesindeyken bu bölgedeyken sekiz otuz ihtimalinden bahsetmiştik ki görüldüğü üzere tam sekiz otuz görüldü ve burada bir dip yaptığını gördük. Şu an için bu hareketin devamı geliyor mu? Evet, şu an için biraz daha bu hareketin devamı gelebilir diyoruz ama dokuzların üzeri yine önemli direnç. Eğer dokuzlar geçilemediği takdirde aşağıda büyük ihtimalle sekiz yetmişlere doğru bir geri çekilme görülebilir ama günlük açılışa baktığımızda şu an için biraz daha yukarı gitmek isteyen bir yapı söz konusu. Eğer önümüzdeki bir saat içinde veya yirmi yirmi beş dakika içinde sekiz seksen sekiz üzerinde kalırsa sekiz seksen sekiz, sekiz otuz aradaki elli kuruşluk farkı üzerine koyduğumuzda bizim hedefimiz olan dokuz otuza doğru bir hareket görebiliriz ki dokuz otuz çok önemli bir seviye. Buradan itibaren aslında e, satışların gelebileceği, e, ciddi kar realizasyonunun gelebileceği bir aralık olarak izlenebilir. E, sık sık bu tür kağıtları da sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Herkese iyi günler.